Kalkıp da bizim burada yaptığımız muhabbetleri, yayın e, akışını yani şeyini mi şey yapıyorsunuz? Ya diyebilirim ben her şeyi, ben kavga ettiğimde her şeyi söylüyorum.
KARAGÜL bence çocuklarına iyi bakıyor. İyi bir anne bence.
Kız iyi bakıyor tabii ya. Ebrar'a falan nasıl bakıyor? Vallahi üç tane çocuğa ben bakamam yani. Ben sinir krizi geçiriyorum.
Ben de bakamam.
Ben bir tanesinden sonra ama buna bunlar günde bana yüz kere anne diyorlar, kaç yaşını ben artık çıldırıyorum diyorum, yeter bana anne demeyin ya.
Bir de böyle Çağla hem TikTok hem
Evet.
Annelik kolay mı yani?
Bence gayet iyi bakıyor çocuklarına. Daha ne yapsın?
Ya işte burada insanlar var ya insanlar.
Bir şey de olsa peşine düşüyor. Başkaları umursamıyor bile.
yani
Yedi tane gül atar mısınız kızlar? Yedi gül.
Yedi Gül. Ben çocuklarımı çok seviyorum ya. Çok düşkünüm. Onlar için çabaladım. Başardığımı düşünüyorum.
Evet. Yaşları biraz büyüseydi rahat ederdin işte.
Yaşları da küçük de ya. Küçük yapıyor.
Evet, en kızı kızı daha küçük zaten. En küçüğü diğer kızı Ebrar. Aslın. Rahatlarsın yani.
Vallahi inşallah yani bilmiyorum ama Em- Emrah eşin Emrah Bey'e de sesleniyor. Ya bence bu savaşları bırak, bırakın ya. Artık daha tam her türlü rezillikleri yaşadınız. Abi biz de yaşadık. Ben de yaşadım. Diğeri de yaşadı. Sevgililer koca, karı koca aralarında böyle zaten bittiği zaman gel gitler oluyor. Ama çocuklara yazık ya.
Evet, olan hep çocuklara oluyor.
Anlaştık kız Çağla.
Ama anlaşın daha da bozulmasın yani ya. Vallahi burada cidden çocuklara yazık.
İki,
Yani bir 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 evladın yanı anasını anasının yanıdır yani. Kimse anasının verdiği gibi sevgiyi, duygusal bağ veremez.
Aynen.
Ebrar daha kaç? İki yaşında mı?
üçe göre girecek Mayıs'ın on altısında.
Ya devlet bile devlet bile altı altı yaşa kadar be- belli bir yaşa kadar annede kalmasını istiyor yani. Mahkeme bile.
Küçük çocukların anneden anneden ayrı kalmasını istemiyorlar. Çünkü en çok ihtiyacı olduğu dönemler o zamanlar, o yaşlar.
Bak burada yayında kafasını kırdı yanlışlıkla. Millet kalktı, nasıl bir algı yarattı. Bütün sosyal medya ayağa kaldırdı. T T, televizyon, televizyon asılsız şeyler yapıldı. Ne oldu? Sosyal medya baskısından dolayı bunu bir ay cezaevine attılar.
He, pisi pisine gitti yani çocuklarım. Ben de öyle kim vur diye gittik.
Yani bu sadece sosyal medya baskısı yüzünden olan bir şey.
Evet.
Evet. Medya önünde yaşanınca daha da sıkıntı oluyor olay.
Tabii millet yani alıyor yani.
Aynen, medya önünde yaşanınca devlet daha çok şey yapıyor.
Bir de iftiracılar ne annesi darp etti diye. Barı yalana bir baksanıza iftiraya.
Şimdi televizyon programları üç gün konuştu. Ben sesimi ettim mi? Sessiz bir şekilde susmalarını bekledim. Çünkü ben çıksaydım o günlerde piyasaya ortalık elli altı olurdu yani. Daha da üstüme gelirlerdi. Daha da bastırırlardı.
Kızlar tıklayın ekrana. Çağla yayının nasıl?
Hı?
Yayının.
Kötü.
Merve eşyaları geri mi yerleştirdin? He, çocuklar geldi ya ondan.
Canım o kelepçenin saati yok ki tatlım, nasıl yani? Şimdi e, kızını ne zaman geri götüreceksin Merve?
Ben müstescen şey videoları mı müstescen bunu da bu mu dağıtmış yani? Pisliğin biri dağıtmış yani.
He.
Bu o da ceza verildi.
Belen hoş geldin canım.
Kerimcan'a niye ceza verilmedi yani? Ona, ondan yola çıkıyorsunuz ya. Yapana kim ifşalamış ona verilir ceza yani.
Kerimcan e, bir buçuk ay yattı çıktı.
Ehe.